Sensizliğimin son sesiydi bu. Yine anlamsız sabahların ötesindeyim bugün. Canımı yakan sancı ve acı yüreğimin dilinden tarif edilmez oluyor. Her sabah, her gün bir yanım yaşamaya çalışırken önemli olan sol yanım, sol yanım felç durumda. Unutmaya alışmanın gölgesinde yine. Kan damlıyor yüreğimden, yağmurlu, yağmurlu bugün buralar. Sen hangi şehrin havasında beni unuttun bilmiyorum ama ben buralarda seni unutamıyorum. Sen yarım kalmışlığım, neredesin? Bak, bak içimdeki çocuk ağlıyor. Gitme diye yalvarıyor. Ama sen kapatmışsın bütün seslere yüreğini. Sen kapatmışsın gerçek sevgilere kalbini. Anlamsız kelimelerin ve anlamsız düşüncelerin ortasındayım. Ne söylesem boş, ne dinlesem, hangi melodi kulağıma gelse sen. Unutmaksa imkansız, ben anlamsız. Şimdi kaderime, kaderimize ağlayarak yalnızlığın neresindeyim bulamıyorum. Seni çok özlüyorum yüreğimin yarısı. Ve ben zamanın neresindeyim? Dedim ya, anlamsız sabahların neresindeyim? Tam ortasındayım. Ben hep ıslak ve dar sokaklarda yaşardım yalnızlığı. Ve o zaman aklıma gelmezdi arayacağı saçlarımın. Bilmezdim ayrılığın, ölümün yansıması olacağını yüreğimde. Ben umutlarıma ip bağlayıp salmıştım gökyüzüne. Küçük bir uçurtmanın kanatlarında sana gelmiştim. Rüzgarsız havalara alışıktım ben. Fırtınana yenildim. Nasıl da sevmişim seni anlayamadım. Bir bir kaybettim güzellikleri. Gözlerime yaşlar doldu. Ağlayamadım. Sevdalarımı isimsiz bir limana boşalttım ve uğruna döktüğüm gözyaşlarımda küçük küçük denizler yaptım. Kulak asmadım yalnızlığıma, kulak asmadım acılarıma. Ben hep seni gözyaşlarımda yaşattım. Adını koyamadım yalnızlığımın. Sevda dedim, sevda dedim ben bu karamsarlığa.
Hiç besteleyemeyecek şiirler yazdım sana. Her nereye baksam seni gördüm. Yüreğimin en sessiz harfiyle sesleniyorum sana. Sen yine aşka sağır susuşunla şiirimden kanıyorsun. Oysa kanayan gözlerimde seni taşıyorum, biliyor musun? Kelimeler batarken kuytularıma, yalnızlığıma biriktirdim seni. İsmini düş yaptım kendime. Sende tutsak oldum içimin zindanlarına. Sen avaz avaz koşarken ayrılığa, ben en sessiz cümlelerimi ayırdım yalnızlığıma. Noktalarımdan yakaladı hayat. Ayaklarıma takıldı düşler ve sözler. Sana kelepçeli düşlerden zaman ördüm. Çığlık çığlığa susuşunla bir değil, binlerce öldüm. Damarlarımdan çekildi sensizlik. Bir sürgün başladı içime. Yanıp yanıp kül oldum sana. Ayrılığına savrulup dem vurdum aşka. Şimdi sözler kaçıyor bir bir sessizliğe. Hüzün yağmurunda buluşuyor ayrılığın taneleri. İklimime sen düşünce ben üşüyorum. Soğuğunda erirken bir köz oluyorum. Susuyor saatler, zaman terk ediyor beni. Bense hangi mevsime dönsem sen estiriyor bu şehir. Nereye gidersem gideyim, kaçış yok biliyorum. Seni ardımda bırakmadıkça, söküp içimden gitmedikçe, sen de başladığım her yol sana çıkıyor. Kendimden vazgeçiyorum öyleyse. Beni bırakıp ardıma gidiyorum. Meçhullerin sürüklediği bir hayatı bırakıp avuçlarına, gömüyorum tüm şiirleri aşka, senden, benden. Geçip gidiyorum zamansızlığa. Şimdiye kadar ne şiirlerim oldu, ne duygular aktı satırlara. Hep sen dolu, sana sevdalar biriktiren, bazen de hüzün dolu. Karamsarlıklara teslim olmuş şiirlerim oldu. Hepsine güzellik kattın. Bilmiyorum, okuyor musun şiirlerimi? Okuduğuna dair umudum var. Belki de okumanı istediğimden bu umudum. Ne hüzünlü gecelerim oldu ama hepsi senle doluydu. Bilmem senin de aklına geldiğim oldu mu?
Bir şeyi bilmek ne kadar kötü. Aslında bilmemekten daha zor olan öğrenememek. Ama unutma ki sen duymuyorsun diye sesim yok olamaz. Sen bilmiyorsun diye duygularım kaybolamaz. Sevgili, sessizliğimin son sesiydi bu. Bir gün gözlerim gözlerindeyken gerçekleri öğreneceğiz ikimiz de. İnanıyorum, istiyorum, umuyorum, hayal ediyorum. Bu hayalle yaşayacağım belki karanlıkta, belki hüzünlü ama olabildiğine sevdalı. Kendime, sensizliğime, kaderime son kez ağladım. Bir kez daha hissettim sensizliği ve bir gözyaşı doğdu gözlerimde. Yanaklarımdan süzüldü, kalbime değdi. Artık zamanın önemi yok. Günler, saatler, sen varsın diye anlamlıydı. Hepsi sıradan oldu şimdi. İçim rahat olsun mu diyordun ya. Olsun sevdiğim. İçimi acıttın. İçin rahat olsun. Zamanı anlamsızlaştırdın. Beni anlamsızlaştırdın. İçin rahat olsun. Yüreğimden git diyordun ya. Olur sevgili, giderim. Yollar böyle uzun. Böyle uzun aşklar, böylesine vurgunken giderim. Bir kez olsun gözlerine bakamadan giderim. Bir kez olsun sana sarılamadan. Pişman değilim. Sevdim seni. Hem de delice sevdim. Hayat seni yaşamamı istedi benden. Yaşadım. Ama keşke, keşke yüreğimden giderken ölüm beklemeseydi başucumda. Bir türlü, bir türlü dindiremedim acılarımı, affet. Baş edemedim kendimle. Alevler içindeyim. Acılar içindeki sükutuma kızma. Yaralanmış tutkular var yüreğimde. Tükenmişim, kaybolmuşum. Sustukça yankılanırım semalarında. Hıçkırıklar dinmiyor sensizliğinde. Ölüm gibi yeşeriyor her gece bedenimde. Sakın üzülme bu halime. Her insan seçimleriyle yaşar.
Uzunca bir yolculuk vakti şimdi. Değiştiremedim bu yazgıyı ne yaptıysam. Öyle bir sancı ki anlatamazsın kimseye. Üstelik her gittiğinde iki parçaya bölersin kendini. Biri bıraktıkların, diğeri seni bırakamayanlar. Ölmezsin. Ölmezsin ölmeye de. En sonunda kendine de yetmezsin. Hep ardında nemli bir ben bıraktım. En çok da onu almayı istedim yanıma. Hiçbir zaman benle gelmeyeceğini bile bile. Uzun zaman sonra fark ettim hep sen dediğimin aslında ben olduğunu. Yarım kalan ben, yüreği alevler içinde yanan ben. Biliyorum. Gidince en çok seni sana anlattığım senli satırlarımı özleyeceksin. Biliyorum. Kelimelerimi arayacaksın. Yorgun kağıtların suskun nefeslerinde. En çok yüreğine dokunduğum yüreğimi özleyeceksin. Beni arayacaksın. Bensiz cümlelerin sen kokan satırlarında. Seni şimdiden özlediğim gibi sen de, sen de beni özleyeceksin. Seni benden çalan zamansızlığa, son kez görmeye esirgeyen uzaklığa, yüreğindeki korkuya, cesaretsizliğe bir çift lafım var. Geri geleceksin belki. Doğru bir zaman, doğru bir yerde çıkacaksın karşıma. Ama senin o ayrılmamıza sebep olan yanlış zamanın beni bütün doğrularımı götürmüş olacak. Artık kalbimin atışını hissedemiyorum. Az gidip uz gelinmeyen yollardayım. Dereler çaresiz akıyor önüme. Kapılıyorum suya. Boğulmak üzereyim. Özlemlerimden, sevgilerimden, sevdiklerimden, senden, benden, bizden. Gözyaşına dair ne varsa her şeyden vazgeçiyorum. Et dediğinde ben etmiştim ya bütün kalbimle. Sen de, sen de hakkını helal et sevgilim. Sen de hakkını helal et.
Aşk hiç biter mi? Hiçbir şey olmamış gibi boşlukta kaybolup gider mi? Bitmez. Kalır adımızla. Bir takvim kenarında, bir çiçekte, bir defter arasında, kalır dilimizde, bir şarkıda, bir gece yarısında, buruk bir gülüşte, bir soru yanıtında, bir deniz kıyısında, bir martı kanadında. Nasıl da kandırırız kendimizi, bitmiş sevdalar diye. Hiç, hiç sevda biter mi? Sessizliğimin son sesiydi bu sevgilim. Sessizliğimin son sesiydi. Et dediğinde ben etmiştim ya bütün kalbimle. Sen de, sen de hakkını helal et sevgilim. Sen de hakkını helal et.